Ruhsal uyanış, birdenbire gelen büyük bir aydınlanmayla ya da gökten inen mucizevi işaretlerle başlamaz. Aksine, çok daha sessiz ve çok daha içsel bir şekilde başlar. Bedenin, senin henüz tam olarak anlayamadığın ama derinlerde tanıdığın bir dille sana fısıldamaya başladığında ise uyanışın ilk kapısı aralanır. Avuçlarında aniden beliren bir karıncalanma, kulağında duyduğun ince, açıklanamayan bir çınlama ya da göğsünde taşıdığın, yalnızca fiziksel bir his gibi görünse de sana daha derin bir anlam taşıdığını fısıldayan o ağırlık. Tüm bunlar, bedeninin sana seslenme biçimidir. Gecenin bir yarısında kalbin hızlı hızlı atarak uyanırsın, fakat zihnin uyanma sebebini açıklayamaz. Ama bedenin çoktan bir şeyler fark etmiştir. Bazı günler içini dolduran duygular hiçbir sebep olmadan yüzeye çıkar. Gözyaşların akar, kalbin ağırlaşır. Ama bu duygular boşluktan değil, senin içinde bir yerden gelir. Bunlar rastlantı değildir. Bunlar, yükselen bir bilinç halinin fiziksel işaretleridir. Ruhunun derinliklerinde gerçekleşen dönüşümün, bedenindeki yansımalarıdır. Her ağrı, her ince titreşim, her derin yorgunluk, bedeninin daha yüksek bir frekansa uyum sağlamaya çalıştığının bir göstergesidir. Bu süreç zaman zaman zorlayıcı olabilir. Bedenin, zihnin, ruhun, hepsi bir yeniden yapılanma sürecindedir. Ama bu zorluk, içsel dönüşümün zarif bir parçasıdır. Çünkü sen değişiyorsun. Artık eski sen değilsin. Ve bu değişim, seni daha yüksek bir farkındalığa, daha saf bir gerçekliğe hazırlıyor. Bazen bu fiziksel belirtileri anlamlandıramazsın. Onları rahatsızlık ya da bozulma gibi yorumlarsın. Oysa onlar, bir arınmanın habercisidir. Bedenin, sana büyüdüğünü, hizalanmakta olduğunu, gerçeğine yaklaştığını söylemeye çalışır. Bugünkü videomuzda ruhsal uyanışının başladığını gösteren 9 işareti birlikte inceleyeceğiz. Birinci işaretimiz, kulak çınlaması ve enerjiye karşı artan hassasiyet. En yaygın işaretlerden biri, zaman zaman ortaya çıkan ya da sürekli devam eden kulak çınlamasıdır. Bu yüksek frekanslı sesler, bazen zar zor fark edilir. Bazen ise tüm dikkati üzerine çeker. Bu durum fiziksel bir rahatsızlıktan çok daha fazlasıdır. Çünkü bu çınlamalar, enerjisel bir hizalanmanın belirtisidir. Bedenin, evrensel frekanslara uyumlanırken, yüksek boyutlardan gelen bilgileri almaya başlar. Bu spiritüel indirmeler, genellikle içsel sessizlik anlarında ya da meditasyon sırasında daha net duyulur. Bu sesler rastgele değildir. Onlar, seni daha yüksek bir bilinçle buluşturmak isteyen mesajlardır. Bu deneyim ilk başta kafa karıştırıcı olabilir. Acaba bir sağlık sorunum mu var diye endişelenebilirsin. Ancak fiziksel bir açıklaması olmayan bu sesler, aslında ruhunun daha ince titreşimlere açıldığını, ve yeni bir algı seviyesine geçiş yaptığını gösteriyor olabilir. Özellikle bu çınlamalar belirli anlarda, örneğin bir karar vermek üzereyken ya da duygusal olarak yoğun bir an yaşarken ortaya çıkıyorsa, bu onların bir tür rehberlik aracı olarak çalıştığını gösterir. Bu dönemde sezgilerin de güçlenmeye başlar. Eskiden fark etmediğin şeyleri hissetmeye, insanların enerjilerini daha net algılamaya başlarsın. Kulak çınlaması, bu dönüşümün sadece bir parçasıdır. Seninle rezonansa giren bu frekanslar, farkındalığını derinleştirir. Seni içsel yolculuğunda bir sonraki adıma hazırlar. Bu yüzden bu işaretleri küçümseme. Onlar ruhunun ben buradayım diyen sessiz ama güçlü çağrılarıdır. İkinci işaretimiz, derin yorgunluk hissi. Ruhsal uyanış sürecinde sık karşılaşılan bir diğer belirti ise bitmek bilmeyen bir yorgunluktur. Bu, normal uykusuzluğun getirdiği sıradan bir yorgunluk değil. Dinlenmeyle bile geçmeyen, içten içe tükenmişlik hissidir. Çünkü bedenin artık yalnızca fiziksel düzeyde çalışmıyor. Enerji sistemin eski kalıpları temizliyor. Yeni frekanslara uyumlanıyor. Bu süreç, görünmez ama yoğun bir içsel çalışma gerektiriyor. Yorgunluk, senin başarısızlığın değil, bedeninin derin bir dönüşüm içinde olduğunun göstergesidir. Yavaşlamak, dinlenmek, bedenini dinlemek bu süreçte en büyük destektir. Bu dönemde, dış dünyaya odaklanmak yerine içe dönme ihtiyacı yoğunlaşır. Sosyalleşmek, çalışmak ya da günlük sorumlulukları yerine getirmek bile zaman zaman zorlayıcı hale gelebilir. Çünkü enerjin, farkında olmadan içsel dönüşüme yönelmiştir. Duyguların işleniyor, bilinçaltındaki eski kalıplar çözülüyor, frekansın yükseliyor. Tüm bu süreç görünmeyen düzeyde gerçekleşse de bedensel olarak etkisi çok gerçek ve derindir. Bu yorgunluk bazen seni durmaya, bazen de hiçbir şey yapmadan sadece olmaya çağırır. Bu çağrıya kulak vermek, ruhsal gelişimin için büyük bir adımdır. Sürekli üretmek, hareket etmek ya da verimli olmak zorunda değilsin. Şu anda yapman gereken en önemli şey, bedeninin, zihninin ve ruhunun bu dönüşüm sürecinde kendini yeniden inşa etmesine izin vermektir. Unutma, yorgunluk bazen yalnızca bedenin değil, ruhunun da sana dinlen, çünkü büyüyorsun demesidir. Üçüncü işaretimiz, baş ağrıları ve çakralarda baskı. Özellikle taç çakra ve üçüncü göz bölgesinde hissedilen baş ağrıları da yaygın işaretlerdendir. Bu baş ağrıları, fiziksel bir hastalıktan çok, enerjisel merkezlerdeki açılmalarla ilgilidir. Bilinç genişledikçe, eski tıkanıklıklar çözülmeye başlar ve bu durum zaman zaman basınç ya da ağrı şeklinde hissedilir. Meditasyon, nefes egzersizleri, sessiz alanlar ve su tüketimi, bu enerjinin daha rahat akmasını sağlar.
Dördüncü işaretimiz, karıncalanma ve bedensel titreşimler. Eller, ayaklar ya da omurga boyunca hissedilen karıncalanma ve titreşimler, yükselen enerjinin bedenle buluştuğu anları temsil eder. Bu genellikle kundalini enerjisinin uyanışına işaret eder. Bu hisler bazen hafif ve naziktir. Bazen güçlü ve sarsıcı olabilir. Ama hepsi bedeninin uyanışa geçtiğini, daha yüksek bir frekansa açıldığını gösterir. Meditasyon, yoga ya da sadece derin bir iç gözlem anında bu deneyimlere tanık olmak mümkündür. Bu bedensel titreşimler, aslında enerjinin seni içeriden dışarıya doğru dönüştürdüğünün bir göstergesidir. Ellerinde hissettiğin hafif bir ısınma, ayaklarında aniden beliren karıncalanma ya da omurgandan yukarı doğru çıkan bir enerji akışı. Bunların her biri, ruhsal bedeninin harekete geçtiğini ve enerjisel blokajların çözülmeye başladığını gösterir. Özellikle belirli çakralar aktive olduğunda bu hisler belirginleşebilir. Beden, artık sadece maddesel değil, enerjiyle konuşan bir varlığa dönüşüyordur. Bazıları bu hissi elektriklenme gibi tanımlar. Bazıları ise tanımlayamadığım ama derin bir canlılık hali olarak açıklar. Ne şekilde olursa olsun, bu titreşimler rastlantı değildir. Bunlar ruhunun, fiziksel formun aracılığıyla uyanıyorum dediği anlardır. Bu süreçte bedenine güvenmek, hissettiklerine alan açmak ve onları bastırmadan gözlemlemek büyük önem taşır. Unutma, bu hisler sadece fiziksel değil, ruhunun titreşim düzeyinde açılmaya başladığının işaretidir. Beşinci işaretimiz: uyku bozuklukları ve spiritüel zaman dilimleri. Sabaha karşı, özellikle 2:00 ile 4:00 arasında uyanmak, ruhsal uyanışın bir başka işaretidir. Bu saatler, spiritüel pencere olarak bilinir. Çünkü fiziksel ve ruhsal alemler arasındaki perde bu saatlerde incelir. Bu uyanıklık anlarında derin rüyalar, sembolik mesajlar ya da güçlü sezgiler ortaya çıkabilir. Uykunun bölünmesi can sıkıcı gibi görünse de bu zamanlar ruhsal bağlantıların güçlendiği anlardır. Sessizce oturmak, bir şey yazmak ya da sadece varlığı hissetmek bile bu anları anlamlı kılar. Bu saatlerde uyanmak bazen rastlantı gibi görünse de çoğu zaman içsel sistemin seni bilinçli bir şekilde davet eder. Sanki görünmeyen bir el, seni uyandırıp şimdi dinle diyordur. Bu anlarda alınan ilhamlar, rüya sonrası gelen sezgiler ya da sadece içinden gelen anlam veremediğin bir huzur hissi, ruhunun başka bir düzeyde bilgiyle buluştuğunun göstergesidir. Eğer bu uyanışlar sürekli hale gelmişse, evrenin ya da rehber varlıkların sana bir mesaj iletmeye çalıştığını düşünebilirsin. Bu anları değerlendirmek için büyük ritüellere gerek yoktur. Belki sadece yatağından kalkmadan gözlerini kapatıp kalbine odaklanmak. Belki birkaç satır yazmak ya da zihninden geçenleri fark etmek bile yeterlidir. Bu saatler seninle evren arasında açılan bir geçittir. Fiziksel bedenin dinlenmeye devam ederken, ruhun bir an için yükselir ve sana görünmeyeni fısıldar. Bu yüzden bu zamanları birer rahatsızlık olarak değil, çağrı olarak görmeye çalış. Altıncı işaretimiz: duygusal dalgalanmalar ve içsel temizlik. Bazen açıklayamadığın yoğun duygularla karşılaşırsın. Öfke, hüzün, sevinç ya da korku. Sebepsiz gibi görünür. Ama hepsi bir geçmişin parçasıdır. Bastırılmış duygular çözülmeye başlar. Bu duygular, sen onları taşıyamayacağın bir anda değil, artık özgürleşmeye hazır olduğunda yüzeye çıkar. Bu duygusal dalgalar, içsel temizliktir. Bırakmak, hissetmek, ağlamak, hepsi iyileştirici eylemlerdir. Direnmek yerine, duygularını alan açmak en güçlü adımdır. Yedinci işaretimiz: ışığa ve sese karşı artan duyarlılık. Dış dünyaya karşı daha hassas hale gelirsin. Parlak ışıklar gözünü rahatsız eder. Yüksek sesler seni yorabilir. Bu, sinir sisteminin daha ince frekanslara uyumlandığını gösterir. Duyuların, yalnızca fiziksel değil, enerjisel düzeyde de yeniden ayarlanır. Doğada vakit geçirmek, sessizlik içinde kalmak ve topraklanma çalışmaları bu hassasiyeti dengeler. Bu dönem, enerjini korumak ve kendine sınırlar çizmek için bir davettir. Bu hassasiyet yalnızca ışık ve sesle sınırlı kalmaz. Kalabalık ortamlarda kolayca yorulabilir. Yoğun enerjilerin arasında sıkışmış gibi hissedebilirsin. Eskiden keyif aldığın yerler bile artık seni huzursuz etmeye başlayabilir. Çünkü senin frekansın değişmiş. Artık çevrende olan biteni sadece gözlerinle ya da kulaklarınla değil, tüm varlığınla algılamaya başlamışsındır. Enerji bedenin daha geçirgen hale geldiğinden, bulunduğun ortamdaki her şeyin etkisini daha yoğun hissedersin. Bu dönemde neden bu kadar hassaslaştım diye düşünmek yerine, bu değişimi fark etmek ve ona şefkatle yaklaşmak önemlidir. Kendine alan yaratmak, kalabalıktan uzaklaşmak ya da sadece bir ağaç gölgesinde sessizce oturmak bile sistemini yeniden dengeleyecektir. Çünkü bu hassasiyet bir zayıflık değil, ruhunun daha yüksek bir bilinçle rezonansa girmesinin doğal bir sonucudur. Bu yüzden kendini korumak, hayır demeyi öğrenmek ve yalnızlığı şifalı bir araç olarak görmek bu süreçte hayati hale gelir. 8. işaretimiz: sindirim sistemindeki değişimler. Ruhsal uyanış sırasında sindirim sisteminde değişiklikler yaşanabilir. Şişkinlik, iştahsızlık ya da ani yeme isteği. Hepsi solar plexus çakrasındaki temizlikle bağlantılıdır. Bu çakra, öz kimliğini, gücünü ve sınırlarını temsil eder. Bu alanda yaşanan dönüşüm, fiziksel olarak da kendini gösterir. Bedenin artık farklı besinlere ihtiyaç duyabilir.
Daha hafif, daha doğal ve daha temiz gıdalara yönelmen olağandır. Sezgilerini dinle, bedenini yargılamadan besle. Dokuzuncu ve son işaretimiz. Kalpte sıcaklık ve derin sevgi hali. Göğüs bölgesinde hissettiğin sıcaklık, titreşim ya da yoğun kalp atışları, kalp çakrasının açıldığını gösterir. Bu, yalnızca romantik bir sevgi değil, evrensel bir bağ hissidir. Tüm canlılarla, varoluşla bir olduğun hissi seni sarar. Bu açıklık zaman zaman savunmasız hissettirse de büyük bir şifanın ve bağlantının kapısıdır. Doğayla temas kurmak, şükranla yaşamak, küçük iyilikler yapmak kalbini genişletir. Unutma, bu belirtiler bir sorun ya da bozulma değil. Bunlar, senin içsel dönüşümünün, ruhsal yükselişinin somut işaretleridir. Ruhsal uyanış, yalnızca zihinsel bir farkındalık değildir. Tüm varlığını saran bedeninle, kalbinle, ruhunla yaşadığın bütünsel bir yolculuktur. Kendine güven. Bedenin yolu biliyor. Hissettiklerinin her biri seni daha özgün, daha bilinçli ve daha derin bir yaşama yönlendiriyor. Sonuna kadar bizimle kaldığın için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayınız. Sevgiyle kalın.